Herkese merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hemen hızlıca aklımdaki kişiyle ilgili durumlara bakacağım ama öncelikle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Son videomda bir yorum gördüm. Aslında yorumu kaldırdım ama burada bunu değinmem gerektiğine inanıyorum. Şöyle söyleyebilirim. Yani bir şekilde negatif enerjinin negatif karşılığı, pozitif enerjinin de pozitif karşılığı olduğuna inanan ve kalbiyle insanların ekmek yediğine inanan biriyim ben. Ve çocuklar benim hassas noktam. Çocuklara kötü örnek olmayı geçin. Çocuklarla ilgili olan her şeyde oldukça hassasım. Bu kanal evet çocuklara hitap etmiyor. Çünkü bu kanalda aklımdaki kişi açılımları yapılabiliyor. Dolayısıyla bunlar tarot bir enerji yorumlaması. Enerjiniz negatifse zaten negatif enerjiyi çekiyorsunuz. Bu bir gerçek. Bunu belki hemen deneyimlemiyorsunuz ama gerçekten bugünün sonunda buna hizmet ediyor. Hayatım boyunca elimden geldiğince kendimde olan süreçler olmasa da karşı tarafta özellikle bir süreç içerisinde olan insanlara karşı her zaman pozitif enerjide olmaya çalıştım. Dolayısıyla bu kanalı açma sebebim bir hobimi paylaşmaktı. Bunun başka bir amacı yok. Para kazanmak kaygım yok. Çünkü bir mesleğim var. Okudum. Okumak çok güzel. Ben hala okuyorum. Şöyle söyleyebilirim. Yüksek lisans bitirip üzerine ikinci üniversite ikinci kere okuyan biri var karşınızda. Çocuklara kötü örnek olmayı geçelim. Lütfen yorum yaparken biraz daha doğru ya da işte tanımadığınız birisine dair yapmamanız gereken yorumları yapın. Çünkü hassas olduğum bazı konularda elimden geldiğince pozitif kalmaya çalışsam da pozitif olamayabilirim. Bu açılımlarında lütfen bir mesaj, bir rehberlik olduğunu unutmayın. Bunu her zaman söyledim, yine söylüyorum. Çünkü ben de açılım dinleyerek bu süreci 1,5-2 yıldır zaten hobi olarak edindim. Ama öncesinde tabii ki izledim, öğrendim, okudum. Yani çünkü tarot da aslında bir kültür. Tarotun üzerinde bir resim var. Baktığınızda komşu olasılıklar diyor. Benim için bambaşka bir ifade, sizin için bambaşka bir ifade olabiliyor. Kupa onlusu. Birbirine sarılmış bir çift var. Belki kişi için hüzünlü bir anı ifade ediyor. Benim için tamamlanmayı ifade ediyor. Yani işin özeti bu tamamen kişinin yorumlaması. Bunda negatif Dik barınamaz. Yani bir enerji zaten negatifse size orada olmamanız, durmamanız gerektiğini çocukluktan öğretmiş olmalılar. Yani bu videoya geldiğinizde kendinizi iyi hissetmiyorsanız, içinizde bulunan negatif enerjiyi kalkıp yorumlara yazmak yerine vakit kaybetmeyin. Gidin kitap okuyun. Benim yaptığım gibi daha fazla okumaya çalışabilirsiniz. Daha fazla şey öğrenmeye çalışabilirsiniz. Ama bu bir hobi. Bunu ben iş olarak yapmıyorum. Öncelikle bu konuda bir anlaşalım. Bu benim işim değil, bu benim hobim. Ve çok severek yapıyorum. Bunu zaten bir maddi karşılığı olmadan yaptığım için şu aşamada negatif gelebilecek yorumlarla ilgili de kusura bakmayın. Önünü kesmem gerekecektir diye düşünüyorum. Evet, günün sonunda maddi karşılığı olarak yapan herkese de saygım sonsuz. Yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki. Günün sonunda bunu neden emeğini ticarileştirmesinler? Ama benim zaten okuduğum ve mesleğini icra ettiğim bir işim var. 4 dakika boyunca umarım buradaki amacı anlatabilmişimdir. Lütfen sürçülisan ediyorsam da affola. Ama o hanımefendiyi de lütfen rica ediyorum. Yani hani olumsuz negatif etkileniyorlarsa çocuklar, siz de kanalı takip etmeyin yani. Zorunda değilsiniz. Burada hiç kimse, hiçbir kişi, benim için bir kişi bile çok değerli. Kaldı ki kaç kişi oldu kanal? Hiç gerek yok. Negatifliğin barındığı hiçbir yerde durmanıza gerek yok. Öncelikle bunu söylemek istedim. Sonrasında sevgi bizi buluştursun diyerek aklınızdaki kişiyle ilgili detaylı bir açılım yapmak istiyorum. Büyük ihtimalle 25 dakikalık bir sürem var. Konsantre olalım. Size karşı enerjileri biraz odaklanacağım şimdi.
Çok geldiği için almayacağım. Çok fazla geldi. Bu kendini attı. Peki. Bence başlayabiliriz. Şimdi açılımda ben niyetimi genel düşünce ve duyguları olarak açıyor olacağım. Burada hangisine yoğunlaştıysa, zihni daha fazla yoğunlaştığı bir enerjideyse buna dair gelecektir. Çok güzel geldi. Ya harika geldi. Evet. Oo, harika.
Şunları, finaldekileri aslında en sonunda gösterecektim. En başta göstereyim. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun ve iletişim kartıyla. Bu kartı normalde çekmeyecektim. Çünkü burası için çekmiştim ama bunun iletişim kartı üzerine gelmesi gerektiğini hissettim ve geldi. Düşünce olarak çok yoğun olarak sizi düşünen bir karşı taraf var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Peki sadece zihinde mi düşünüyor derseniz hayır. Burada kupa altılısı enerjisiyle bir özlem enerjisi var. Asirantayı, onu koşulsuz seven, saf duygularla seven, dişil enerjisine duyduğu bir özlem. Şimdi dinlenme ve yenilenme kartında pasif bir enerji görülür. Ama gördüğünüz gibi pasifte görünen bu enerjiye bir akım vardır. Dışarıdan bir ışık. Ben bu ışığın sizin enerjiniz, sizin ışığınız, sizin ona yaydığınız pozitiflik olduğunu düşünüyorum. Ve bu kişiyi yeniliyor, bu kişiyi arındırıyor. Bu kişi şu anda çok sizin nezdinizde sosyal hayatta bir şekilde arkadaşlarıyla işte çok da güllük gülistanlık eğlenerek güzel şekillerde vakit geçiriyor gibi görünüyor olabilir. Ama baktığınızda çok yoğun olarak dış dünyadan ziyade kendi içinde sizi aydınlık enerjisiyle, yani sizin onu aydınlattığınızı düşündüğü ve bunu çok yoğun olarak hani bir bulutlar dağılır ve güneş ardından gelir. Burada size gerçekten somut, kalıcı bir adım atmak üzere bunu bir ilişki yolculuğu da düşünülebilir. Ama genel olarak burada tabii ki aklınızdaki kişinin aklında olduğunuzu bilmeniz adına çıktı sanki tüm kartlar. Çok yoğun olarak düşünsel ve hatta kadersel bir bağlantıda olduğunu, günün sonunda da yollarımız bizim kesişecek zaten inancında olduğunu hissettiriyor. Açılıma devam ettiğimizde. Şimdi bu tarafın şu özellikle iki grubun enerjisi için aziz ve tutkular aramak istiyorum ama korkularım var. Şimdi burada korkularına rağmen yoğun olarak çok arzulayan bir karşı taraf. Şimdi burada aslında ben bağlılık hissediyorum. Ve bu bağlılığın onu korkuttuğunu, sanki biraz böyle fazla enerji sizde. Yani şunu diyor olabilir karşı taraf bu arada. Neden onu bu kadar çok düşünüyorum? Neden yatıyorum kalkıyorum ve o var? Bir günüm neden onu düşünmeden geçemiyor gibi. Sanki bu enerjileri çok yoğun olarak hissetmeye başlamış ve birazcık korkutuyor olabilir. Çünkü bağlandığını hissediyor Aziz enerjisiyle. Şimdi sabır, Ağaç kartı ve araba geldi. Öyle bir yol ki bu, meşakkatli, adım adım ilerleyen ama zamanın geldiği ve onun ilerlediği yolun sizle birlikte köklü bir yol, kalıcı bir yol, sadakati yüksek, yani sağlam bir ilişki yolculuğu gibi. Bunu illa bir ilişki olmak zorunda değil. Yani sizle birlikte atacağı adımların sağlam olması gerektiği inancına gelmiş bu kişi. Bu bir ilişkiye çıkamazsın da çok iyi bir arkadaşlık deneyimi yaşarsın ama o hep hayatında olsun istersin. Bir ağaç gibi özgür, hür ama bulunduğu yerde sabit. Dolayısıyla bu kişi aslında sizdeyken hem özgürlüğü hem bağlılığı hissediyor gibi hissediyorum. İki tarafı vardır çünkü arabanın. Bir tarafı durur, bir tarafı hareketlidir. Yani iki enerjiyi de sizle birlikte hem kendi özgürlüğünü hem de size olan bağlılığını yaşayabiliyor. Kaldı ki bakın fareler kartı, içi içini kemiren şeyler mi var? Aklım karışık, kalbim karışık. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim ve fareler kartı. Şimdi bu tamamen bence sizin enerjinizin dışında gelişen hayatında onu bir şekilde nasıl davranacağını bilemez konuma sokan bazı durumlar olabilir. Buraya bir tarot çekeceğim ama kutlama kartı geldiği için sanki bunlar sona erecek ve bir kutlama olacak. Keyifli bir döneme geçilecek gibi. Şimdi burayı bir soralım ama burada içi içini kemiren olgunun dönüşümü, değişimi ihtimali bir soralım. Bu arada tarotta bir olasılık, lütfen bunu unutmayın. Olasılıklar evreninde yaşar insanlar. Yani tabii ki her şey ilahi bir yaratıcı tarafından şekillenir. İnancı olanlar için böyledir. Yani Allah'tan gelir. Bu hangi dine mensupsanız inandığınız şey yukarıdan gelir. Fakat günün sonunda da şu var. İnsanlar enerjiden oluşuyorlar. Ve siz aslında düşünceyle, çalışmakla, azimle, inançla, içinizde olan istekle başaramayacağınız şey olmuyor. İşte bu yüzden çok düştüğünüzde kalkmak için gücünüz varsa kalkabiliyorsunuz. Çabalarsanız hikayenizi değiştirebiliyorsunuz. Burada hani bu iç içini kemiriyor vesaire değil ya, bunların hepsi hayata dair. Şimdi sizde de belki böyle kuşkular var. Aklım karışık, kalbim karışık. Belki de bu kişi sizi kıskanıyor.
Belki de hayatın içerisinde olan bir duygu ama siz zannediyorsunuz ki bana çok ilgisiz. Şimdi tarot aslında enerji yorumlaması ve enerjileri karşılıklı yorumladığımızda kendinizi bildiğiniz için bir şekilde karşı taraftan haberdar olabilmek adına enerjisini merak ederek soruyorsunuz. Ama ben şunu söylüyor muyum? Karşı taraf kesinlikle böyle. Burada kesinlik değil. Burada bir olasılık var ve bu olasılıklar aslında enerji olasılıkları. Yani karşı tarafın kişiliği kişi olarak kendisini anlatmıyor. Enerjisini anlatıyor. Bunu böyle dinlerseniz daha keyifli olur. Daha eğlenirsiniz, daha mutlu olursunuz, daha takılmazsınız. Zaten kendi rotanızı kendiniz çiziyorsunuz. Bunu da unutmazsınız diye düşünüyorum. Gelelim burada içi içini kemiren konularla ilgili, yani size dairse bunların neye varacağını inanıyor yani. Biraz bunu merak ediyorum. 3 kart istedim. Güneş. Yok. Hayır. Yani onun o kılıç üçlüsü ve kılıç dörtlüsü. Ya az önce kıskançlık dedim ya. Kelimeleri doğru seçmek gerekiyor, evet. Ama bu kişi terk edilmekten, yalnız bırakılmaktan, aldatılmaktan, bunun gibi şeylerden korkuyor olabilir. Günün sonunda aklım karışık, kalbim karışıkla fare kartının geliyor olması da beni gerçekten sevmezsen ya da başka bir enerji varlığı varsa diye düşünüp, ha bunlar, bu düşünceler böyle mi kalacak? Zaten Güneş de çağların şifacısı Bedes Vazize de hayır dedi. Dinlenme ve yenilenme ile başlayıp şifa enerjisiyle bitirdik. Burada bu süreç aslında sizin aranızdaki bir şeylerin iyileşmesine hizmet ediyor. Arada bir sessizlik varsa, inanın hayırlı olan da bazen sessizlikten çıkan güzel gelişmeler. Ben çok bunu hissettim. Yani burada bir sessizlik enerjisi de varsa bir dönüşüm enerjisi. Aslında dönüşme yolculuk. Acı çekiyorsa, kafası karışıksa, yani burada düşünsel olarak çok yoğun siz çıktığınız için böyle söylüyorum. Buna gidiyor konu. Tek istediğim şey sensin. Güneş kartı ve affetmek.
Bazen insan kendisini affedemez. Ama zanneder ki karşı tarafla ilgili affetmesi gereken bir mevzu var. Bunu geçmişte yaşadığımız deneyimler de yaşatabilir. Ufak bir davranıştan başka birini kırıyor olmamız gibi. Aslında çok kırılgan, hassas, tıpkı benim az önce canınızın acıdığı ya da işte kendinizi hissetmediğiniz yerde kalmayın demem gibi. Kalp bazen kırıldığı yerde güçlenmek için mi bilmiyorum. O hikayeyi yaşamak için mi? Belki de bu yüzden bir şekilde debeleniyor. Kalp acıyor sonra kılıç üçlüsündeki gibi, o senaryodaki gibi şurada. Sonra kalp dönüşüyor. Dönüştükten sonra sağlıklı bir şeyin içine girdiğinde anlıyor. Evet, o sağlıklı olan, hatalı olan benim davranışım. Çünkü ben onu doğru anlamadım ve sonra fark ettim ki aslında benim istediğim tek bir şey var. O da o. Onunla mutlu olmak. Dolayısıyla burada bir şifalanma, burada artık sizi istediğine dair kesin bir inanca gelme. Teslim olun enerjisiyle geldi çünkü. Kendini çok kontrol ediyor, kendini bırakamıyor, sizi bir şekilde yani uzaktan uzağa gözlemliyor vesaire vesaire. Ama bu kişinin kafasında sizle ilgili öylesine düşünceler yok. Engagement, flirt, this could be the one ve wedding. Bakın bir hikaye anlattı. Bir bağ var. Bir nişanlılık ya da bunu bir şey düşünüyor. Your love life is ascending to a higher level of commitment. Yani topluluğun kabul ettiği üst seviyede bir ilişki yaşamak gibi. Şimdi burada bir ilişkinin adının konması olabilir. Bir üst mertebeyi taşımak olabilir. Nişanlanmak, sözlenmek olabilir. Yani karşı tarafın hayalinde olan senaryoda. Bunu yaşarken tabii ki bir şekilde ilişkiyi tatlı yanlarıyla deneyimlemek, belki daha fazla vakit geçirmek, daha ilgili davranmak flört kartında. Evet, o hayatının kadını olabilir, hayatının erkeği olabilir. Yani hayatının insanı olabilir, cinsiyetten bağımsız. O daha öncekilerden farklı. Daha önce tanışmadın onunla. Yani evet, o bu kanıya vardıktan sonra da gelen sonuç kartında gördüğünüz gibi bu durumun bir evliliğe evrilmesi gibi. İlişkinin aslında hep adımlarının yükseldiği bir senaryo. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerinde zaten bu ilişkiyle ilgili pozitif. Güneş kartlarının enerjisi hep hani pozitifi çevirir.
Ama bu gerçekten şifalı geliyorsunuz bu kişiye. Sizi düşündüğünde şifalı geliyorsunuz ve iletişime geçmek istiyor. Şimdi burada açılımın genel enerjisi böyleydi. Aklınızdaki kişinin ben sizi özlediğini, eğer arada bir mesafe varsa belki biraz duygusallaşmış ama düşünsel olarak da çok yoğun olarak sizi düşündüğünü hissediyorum. Bakalım tasdikleyecek mi? Gözle görünenden fazlasının olması kötü zamanlama. Yani evet, burada harekete geçmek istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. İmparatoriçe enerjisi, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Sanki beni tasdikledi kartlar. Devamında da havası geldi. Parlak yeni fikirler ve ilham. Bir durumdaki gerçeği görme ve zorlu başlangıç. Şimdi zorlu başlangıcı negatif almıyorum çünkü kılıç ası, as kartları, başlangıç kartları ve bazen başlamak için cesaret gerekir ve o cesarette havası kartı da var gibi hissettim mi acaba? Ne diyor? Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyor. Rumi'den 3 tane kart istiyorum bu konuya dair. Aptal kartı zaten baş rahibe harekete geçici ve küheylan geldi. Evet, hareketlenmek var ama burada onun elini kolunu bağlayan, onu tekrar gözden geçirmesi gerektiğini düşündüğü durumlar her neyse bunları aşıp imparatoriçesine gelmek istiyor bu kişi. Aptalla, hem de fütursuzca. Bazen harekete geçmek için çok planlar yaparız. Bir konuyla ilgili illa ilişki değil, hayat ilişkilerden ibaret değil. Kariyer açılımı da yapıyor olacağız. Tabii ki burada ben tarotta farklı açılımlar da yapmak istiyorum. Mesela hayat amacınızı sorgulamışsınızdır ama günün sonunda biraz daha böyle kariyer ya da ilişki değil de sizi mutlu edecek konularla ilgili bir arayıştasınızdır belki. Neyi mutlu edeceğini ararken belki bir mesaj edinebilirsiniz gibi gibi. Size yönelik açılımlar da yapmak isterim. Eğer yorumlara yazın böyle şeyler de hoşunuza giderse. Şimdi küheylan kart, aptal kartıyla zaten çok fazla hareket enerjisi geldiği için bu kişinin eylemsel olarak size yöneleceği ile ilgili bir mesaj veriyor. Ekstra eylem sormayacağım. Başrahibeye doğru bir yöneliş. Fakat burada şunu sormak istiyorum olumlama kartlarıyla. Bizim için bir olumlama alalım. Yani sizin için daha ziyade burada biz dediğim sizsiniz. Sizin adınıza yorumladım. Bir sizin için olumlama kartı. Bir tane de aklınızdaki kişi için olumlama kartı alalım. Ve iletişim geldi, işaret kartı daha almayacağım. Teslim olmak var.
Bir onun için size dair hayvan ruhu alacağım. Bir de sizin için ona dair hayvan ruhu. Önce sizi açıyorum. Önce can, sonra canan. Vücudum değerli bir hediye. Başa geçin kartı geldi. Şimdi kontrollü olmak, koç enerjisi var burada. Biraz daha lider olmak. Bunun İngilizcesinde öyledir. Hani lider olun, başa geçin, kontrolü alın. Şimdi vücudum değerli bir hediyeyle geldi. Kendinizi son zamanlarda çok iyi olabilir. İşte çok böyle kendinize önem vermiyor olabilir. Yani bu çalışıyoruz işte bir şekilde. Bedenimiz bir süre sonra yoruluyor ama hareket etmeyelim, aman işte şöyle olmasın böyle olmasın falan derken birazcık burada kontrol etmek gerekliliği olabilir. Bu sağlıksal durumlardan dolayı, bu sadece beden görüntü değil. Beden aslında ruhun da bir şekilde beslenebilmesi için var. Ve biz yöneticileriyiz. Bu konuda sanki bize bir uyarı var burada. Vücudum değerli bir hediye ve başa geçin kartıyla size onunla ilgili sordum gerçi şimdi başa geçin de geldiği için. Belki biraz kendinizden emin olun demek istiyor olabilir. Kendinizi hor görmeyin demek istiyor da olabilir. Karşı taraf en iyisini hak ediyorum diyor. Yani sizi çok değerli gördüğü aşikar burada İmparatoriçe. Eğer böyle bir senaryo varsa zaten ben onu hak ediyor muyum sorgusuna girmiş olma ihtimali var. Ve dağınıklığı toplayın. Zaten dağıttım bir şeyleri ve toparlamam gerekiyor var. İşte bu bilince de gelmiş kurbağa ruhuyla. Bir şey soralım mı diye düşünüyorum. Açılım kısa öz bitti. Aranızda yakın gelecekte oluşabilecek olası durumlar, kartlar çok güzel atıyor kendini ama çok fazla atıyor. İkiniz arasında yakın gelecekte tüm rumileri toplayacağım. Hatta bu kendini attı arkadaşlar. <laughs> Kupa ikilisi kendini döne döne attı yani. Hani ben olası yakın geleceği sorarken dönerek attı kendini. Ne yapacağım? Tarotlarımı toplayacağım. Sadece tarotlarımı toplayıp bir olası yakın gelecek yapmak istiyorum. Tarotlarımı toplayarak. Geri kalan kartlarımız şöyle bir toplayalım.
Bakalım aranızdaki durumlar ama çok güzel geldi yani açılım şifası çok bol geldi. Ya bu ara bir kıskançlık kelimesi benden türedi. Açılımlarda bunu hissediyorum. Yani genelde böyle bir kırgınlığı bir şey var. Yani karşı tarafın anlamlandırmaya çalıştığı sizinle ilgili bir şey var gibi. Biraz daha yakından bakalım. Yakın olası yakın zaman süreçlerine çok az zamanım kaldığı için 3 tane kart alacağım. Zaten Rumi bize cevabı kupa ikilisiyle verdi. Değnek ası, araba. Harika değil mi? Değnek ası, araba, değnek şövalyesi. Burada istikrarlı, kararlı adımlarla gelecek ama çok da tutkuları yükselmiş bir eril enerji sembolize etti. Zaten bir başlama enerjisi var. Bu kişi de harekete geçme, kontrolü ele alma, artık bir şeyler yap dediği bir halde. Umarım hayatınızda siz ne istiyorsanız sizin istediğiniz şekilde gelişerek sizin hayrınıza olacak şekilde bir şeyler gelişir. Ve lütfen sevgi enerjisinden uzaklaşmayın. Dediğim gibi kanalda da sevgi enerjisinde kalarak dinlemeye çalışın. O zaman işte şifa, asıl siz kendinizi şifalandıracaksınız. Sizin şifanız başka yerde değil, kendi içinizde. Tıpkı benim olduğu gibi. Biz bir şeylerde olumlu olmayı başaramazsak zaten hayat hep bizi olumsuzluklarla sınayacak. Bunu unutmadan yaşamı sürdürmek ve tadını çıkarmak gerekliliği var. Dinlediğiniz sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım da güzel, keyifli vakit geçiriyorsunuz kanalda. Geçiriyorsunuzdur. Temennim de böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.